Müjdemi isterim.
Ne?
Ay çabuk söyle, çok merak ettim.
Kar yüzünden yarın okullar tatilmiş.
Ne?
Niye sevinmediniz çocuklar?
Tuğçe'yi göremeyeceğim.
Ben de Kerem'i göremeyeceğim. Ne bakıyorsun öyle?
Benim yanımda Kerem deme.
Hani siz Kerem'le iyi anlaşıyordunuz artık?
Ya tamam, bir erkek arkadaş olarak iyi ama kız kardeşimden uzak dursun. Bugün sıraya isimlerini yazmışlar.
Ama kurşun kalemle. Sıraya zarar vermedik.
Ay sıradan bana ne? Sen benim itibarıma zarar veriyorsun. Bütün arkadaşlarım yanıma gelip şu kız kardeşine sahip çıkamıyorsun diyorlar.
Aman sevsinler senin itibarını. Babamdan öğrendiğin kelimeleri bana satma.
Sen de küçük kız kardeş gibi davran o zaman.
Ben artık büyüdüm, bana karışma.
Karışırım. Sen daha küçüksün.
Ne oldu size? Kapıdan içeri girerken iyi anlaşıyordunuz. Şimdi niye birbirinizi yemeye başladınız birdenbire?
Tuğçe'yi göremeyecek ya, sinirini benden çıkarıyor.
Kerem'e laf söyletmiyor ya ondan. Ben gidip Tuğçe'yi arıyorum. Sakın telefonu açmayın.
Kapatınca haber ver, ben de Kerem'i arayacağım. Çilek nerede?
Odasında. Bir yandan popstar'a hazırlanıyor, bir yandan Yavuz Bey için süsleniyor. <laughs> Git de kendin gör.
İnanmıyorum.
Hadi ben de çıkıyorum çocuklar. Yarın görüşürüz.
Görüşürüz. Aa, ha, ha, ha. Çilek, televizyon sesini biraz kısar mısın? Çilek.
Buradayım abla. Bebeğimi yere düşürmüşüm de.
Benim elbisemi mi giydin?
Evet, bir gecelik.
Niye?
Yavuz gelecek.
Belli oluyor. İyi de niye benim elbisemi giydin?
Tabii ki de büyük görünmek için.
Ay saçmalama Çilek. İstersen Betüş'ün kıyafetlerini giy, yine de büyük görünemezsin. Hem zaten Yavuz abi bizden çok büyük. Böyle şeyler hissetmen çok yanlış.
Tabii ya. Betüş'ün elbiselerini giyersem daha mı büyük gözükürüm?
Ay Çilek gel buraya, deli misin?
Üf ya, bu evde niye kimse beni anlamıyor?
Çünkü bunda anlaşılacak bir şey yok da ondan. Yani sen 5 yaşındasın, Yavuz abi 30 yaşında.
Aşkın yaşı yoktur, tamam mı? Hem niye bu evde herkes bana karışıyor? Yok benden popstar olmazmış, yok ben aşık olamazmışım. Ne istersem olurum ya, size ne?
Çilek sen benim kardeşimsin. Tabii ki ben senin iyiliğini düşünüyorum. Hem sen daha çok küçüksün. Popstar da olamazsın, aşık da. Hem zaten sesin de çok kötü.
Benimle armağan gibi konuşma. Hem ayrıca bana küçüksün de deme. Abim Kerem'den görüşemezsin, sen ondan küçüksün derken o zaman sen niye ona kızıyorsun?
Bana abimden bahsetme. Zaten ona sinirliyim.
Yine ne oldu?
Kavga ettik. Yarın okullar kar yüzünden tatil oldu. Ben de Kerem'i göremeyeceğim diye üzüldüm. Abim de ona kızdı.
Oh canım o desin. Şimdi ne demek istediğimi anladın mı? Ben Öf, abim de hala Tuğçe ile konuşuyor.
Kapat o telefonu Ceren. Konuşuyorum.
Asıl sen kapat. Bu kadar uzun konuşulur mu? Babama söyleyeceğim.
Seni sonra ararım Tuğçe'cim. Sen görürsün Ceren.
Gel de gir bakalım kolaysa. Evet, okey.
Ne yapıyorsun Çilek?
Popstar için provalarımı çalışıyorum.
Hiç boşuna çabalama. Ben kız kardeşimin şarkıcı olmasına izin vermem.
Niyeymiş abi?
Çünkü ünlü kızların peşinden bir sürü erkek koşuyor da ondan. Ben hangi biriyle uğraşacağım ya? Başıma iş mi çıkaracaksın?
Yavuz var abi, o beni korur.
Çilek!
Sakın bana ablama davrandığın gibi davranma. Bana yasaklar koyma.
Ne Ceren Kerem'le görüşecek, ne sen Yavuz'a aşık olacaksın.
Seni şimdi bir sihirlerim görürsün gününü.
Çocuksun işte, çocuksun. Sihirlermiş. Masal okuyacak yaştasın. Kendinden 25 yaş büyük birine aşık oluyorsun.
O benim kahramanım, tamam mı?
Ben şimdi Ceren'in işini bitireyim, sonra seninle görüşeceğiz. Tamam mı?
Evet, okey.
Aç şu kapıyı.
Açmam.
Aç yoksa kapıyı kırarım.
Kır da babam da senin kafanı kırsın.
Sen kim oluyorsun da benim telefonlarıma karışıyorsun?
O kadar uzun konuşma o zaman.
Sen sanki Kerem'le daha az konuşuyorsun.
Tabii daha az konuşuyorum.
Bana cevap verme.
Of, keşke yarın kar dursa da okula gitsek. Bütün gün senin domuz suratını görmek zorunda kalmasam.
Sen şuna Kerem'i görmek için okula gitmek istiyorum desene.
Hiç de değil. Asıl sen kendine bak. Tuğçe'yi göremeyeceksin diye sinirini benden çıkarıyorsun.
Bana cevap verme.
Aman, bıktım senin abilik taslamandan. Abi olacaksan derslerime yardım et. Özel hayatıma karışma.
Sen şimdi görürsün. Şimdi Tuğçe'yi arayacağım. Aç bakalım açabiliyorsan telefonu.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.